Anuca aslında Haydarabadlı değilmiş.
Anuca aslında Haydarabadlı değilmiş.
Ben polis merkezinden öğrendim. Sen nasıl öğrendin? Annem bunu biliyor mu?
Hayır. Sadece ben biliyorum sandım. Sandiya, yurt dışına çıktığımız zaman birlikte çarşıya sana halhal almaya gitmiştim.
Duyduğuma göre sizin düğünlerinizde yaptığınız bir tören varmış. Neydi adı? Beyit okuma.
Ya evet, düğünde bu var.
Aslında ben Hintli biriyle evleniyorum da. Bana şöyle güzel bir beyit öğretebilir misin acaba?
Beyit'i öğrettiğim kız. Öğrettiğim kız, evet. Kadın çatıda durur, kocasını anardı. Sana adandım, güzel sevgilim. Gece gündüz hep şöyle böyle diye söylenirim. Anuca bugün aynı beyiti okudu Sandiya.
Kadın çatıda durur, kocasını anardı. Sana adandım, güzel sevgilim. Gece gündüz hep çotu çotu diye söylenirim.
Bunu annemin ona hediyesini verdiği günde aynı gün söyledim ben. Hatırladın mı? Sandiya, neden onu daha önceden tanıyormuş gibi hissediyorum? Sesi çok tanıdık geliyor. O kız Anuca Sandiya.
Bu kadar büyük bir şey bizden nasıl saklanmış olabilir? Annem onun için yurt dışından getirdiğim sarıyı bile kabul etmedi. Gelini asla kabul etmez. Ne yapacağız Suraç? Bunu anneme nasıl söyleyeceğiz?
Canım, gitmene daha çok zaman var. O yüzden gözyaşlarını veda zamanına sakla. Ağlama lütfen. Hı?
Bu pasaportu Sandiya'ya göstermek tabuttaki son çivi olacak.
Veda töreni olmayacak babaanne.
Ne diyorsun sen?
Gerçeği söylüyorum babaanne. Evliliğim yanlış anlaşılma üzerine kurulu babaanne. Her şey baştan aşağı bir yanlış anlaşılmaymış. Rati ailesi Hindistan'daki Haydarabad'dan geldiğimi zannettikleri için evliliği kabul etmişler.
Sana bunu kim söyledi?
Bay Suraç az önce söyledi.
Bay Suraç işi benim yerime yaptı. Şimdi hikaye iyice uzayacak.
Ha, bu nasıl olabilir? Neden yanlış anlaşılsın ki? Onlara doğruyu söyledik. Bu bizim hatamız değil. Onlara dükkanımızın üzerinde telefon numaramız, adresimiz ve diğer her şeyin yazdığı kartı da verdim. Hepsini geçtim. Bayan Minakşi'ye noterden belge de gönderdim. Onlardan birinin imzası gerekmişti. Dönüşte onu da aldık. Onlara Hindistan'daki Haydarabad'dan olduğumuzu hiçbir zaman söylemedim. Nasıl olur? Nasıl yanlış anlamış olabilirler? Bu nasıl mümkün olabilir? Bu nasıl olmuş olabilir? Bu mümkün değil. Hayır, mümkün değil. Onlara hiç, hiç yalan söylemedim ben. Bu nasıl olur? Bunu gerçekten anlamıyorum. Bu olamaz.
Sen de dinledin mi? Bu nasıl oldu ki? Neden böyle oldu? Böyle bir yanlış... Eminim bizden bir şey saklamamışlardır Sandiya.
Minakşi ile konuşmamız gerekiyor. Minakşi bana onlarla Haydarabad'da görüştüğünü söylemişti.
Sandiya beni mi çağırdın? Ne oldu? Çabuk söyle Sandiya. Misafirler bekliyor. Fırtına her şeyi mahvetti.
Anuca ile görüşmek için Haydarabad'a mı gittin?
Evet.
Orada ne gördün?
Ha? Sana her şeyi anlattım ya. Hemen unuttun mu? Arkadaşlarıyla buluşmaya çarşıya gittiğinde ben de onu takip ettim. Hep peşindeydim. Evet, takip ettim. Nasıl biri iyice baktım. Her şeyi kontrol ettim. Bütün komşularını sorguladım. İyice araştırdım. <laughs>
Anlaşıldı. Suraç, hatırlıyor musun? Birlikte o çarşıda yemek yemiştik. Güzel bir restoranda, öyle değil mi?
Aa, evet, oraya ben bile gittim. Dürüst olmak gerekirse orası çok iyi bir yerdi. Yemekler mükemmeldi. Tadını hala unutamıyorum ama çok pahalıydı. Çok hem de.
Anlattığın şeyler hiç inandırıcı değil Minakşi, sen.
Yine bana yalan söylüyorsun. Haydarabad'a hiç gitmedin. Neden bize yalan söyledin? Söyle Minakşi. Bize neden yalan söyledin?
Sandiya, sakin ol.
Sana söyle dedim.
Ben Sandiya, ben söyleyeceğim. Aslında katılacağım başka bir düğün vardı. Oraya gitmeyi çok istedim. Eğer anneme bunu söyleseydim izin vermezdi. Ben de ona yalan söyleyip oraya gittim. Haydarabad'a bilet aldım ama o kadın her şeyimi çaldı. Ya ne yapsaydım? Artık oraya gidemiyordum. Ben de vazgeçtim. Annemin korkusundan yalan söylemeye devam ettim.
Yalanın da bir sınırı vardır artık. Senin bu yalanın yüzünden bizim ödeyeceğimiz bedel hakkında en ufak bir fikrin var mı? Seni gözüm görmesin.
Sandiya lütfen, lütfen dinle beni. Ben lütfen, lütfen dinle.
Kes sesini.
Anneme bir şey söyleme yoksa beni anında kapının önüne koy.
Sadece git. Lütfen Minakşi.
Minakşi, git.
Her şey bitti Suraj. Gerçekten haksız olan biziz. Çok büyük hata ettik.
Hata mı? Anuca az önce evlendi. Bütün geleneklerinize ve törenlerinize uyarak Çotu'yla evlendi. Alnına sindur sürdü. Ve boynuna evlilik kolyesini taktı. Ve şimdi siz gelmiş bu bir hata diyorsunuz. Hayır, hata eden bizdik. Herkes beni beklentiye girmemem için uyarmıştı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.